Yemin. Bu gördüğüm hadisenin ve devamını az kaldı anlatacağım hadisenin en küçük bir yalan ve katkı payı içermediğine vallahi billahi tallahi diye yemin ederek teminat veririm. Ucuna şunu da eklerim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Eğer şu anlattığım anekdotta yalan, yalanı bir tarafa bıraktım, bir mübalağa var ise Allah bana ölürken imanla ölmeyi nasip etmesin.
Ay estağfurullah yani.
Çünkü yani sizi geçtim, bizi ekranları başında izleyen insanların da bu kadar uç şeyleri duyunca haklı olarak inandırılmaya, ikna edilmeye ihtiyacı vardır. Ve bu noktada benim somut kanıt olarak arz edebileceğim bir şey yok. Tansiyonunu ceketin üzerinden ölçen bir doktor vardı.
Meşhur doktor.
Meşhur doktor.
Bir röportaj verirken röportaj sırasında
O görüntüyle.
Evet.
değil mi?
Evet, o, o görüntüyle Türk kamuoyunun hafızasına nakşoldu.
Fenalaşıyor.
Adı Doktor Kudret Ünal'dır. bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz senelerinde İstanbul'da Zaman Gazetesi'nin bir elemanıyken ben, benim doğrudan yöneticiliğimi, yani hizmet jargonuyla imamlığımı yapmış. Kişisel olarak iyi tanıdığım, kişisel olarak beni iyi tanıyan bir insandır. Bir seneye yakın, çok yakın teşriki mesaiyle çalıştık. Şimdi mesela bu insan, İzmir Yamanlar Koleji'nin beşinci katındayız. Tarih bin dokuz yüz doksanların ilk yarısı içinde bir yer.
Şu meşhur beşinci kat, onu da anlatın ilerleyen dakikalarda.
Evet, anlatayım. Ee, bir kış gecesi yatsı namazı kılındı. Ondan sonra bir müddet sohbete oturuyor Fegülen. Adet öyle. İşte o sırada salonun içinde tahmin ediyorum toplam bir kırk elli kişiyiz. Ben de onların arasındayım. Doktorla çok eskiden bir tanışıklığımız var. Bir taraftan sohbet ediliyor, bir taraftan meyve servisi yapıldı. Meyve tabaklarının içinde portakal da var. Fegülen de hatır, yani konuyu hatırlamıyorum ama haleti ruhiyesi aklımda, böyle fevkalade neşeli. Espriler yaparak, gülerek falan bir şeyler anlatıyor. Bu bahsini ettiğimiz doktor da zaten kesinlikle Fegülen'in huzurunda ona karşı olan tırnak içinde edebinden ötürü boş yer varsa bile çekyata divana oturmaz. Onun huzurunda bunu edepsizlik olarak kabul eder sürekli. Yere ve namaz pozisyonunda dizlerini kırarak, ellerini de şöyle koyarak oturur. O da o pozisyonda oturuyor. Fegülen bir taraftan konuşurken bir taraftan elindeki portakalı böyle dört parça halinde kabuğunu soydu. Portakalı ayırdı, kabuklarını eline aldı. Yani tesadüf o sırada ona bakıyorum. Zaten herkes ona bakıyor, onu dinliyoruz. Benim gözüme ilişen şu oldu. Bizim o bahsini ettiğim doktor bir hareketlendi böyle, bir heyecanlandı, tebessüm etmeye falan başladı. Yani beden dili itibarıyla bir beklenti içerisine girdi. O enstantaneyi ben yakaladım. Fegülen baktı ona gözünün ucuyla, güldü. Hiç konuşmadılar ama hani böyle telepatik bir şekilde adeta anlaştılar. Şimdi buna dayanarak bir karine ben de anladım ki bu sürekli, şu andan itibaren anlatacağım olay sürekli yaşanan bir şeymiş.
Çünkü ilk olsa o kadar hızlı ve hiç konuşmadan anlaşabilmeleri mümkün değil. Sonra ona baktı, güldü. Şunların portakal kabuğu olduğunu varsayın. O da böyle yani en az bir beş altı metre ötesinde alnın üzerinde oturuyor.
Kudret Ünal doktor mu? Doktor değil mi Kudret?
Doktor.
Yani eğitim görmüş.
Yani tabii pratisyen bildiğim kadarıyla herhalde uzmanlığı yok.
Evet, tıp fakültesi mezunu. Birinden bahsediyoruz.
Tıp fakültesi.
Şeyini çok bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Yani şunu da arz edeyim. Yakın çevresinde aspirin doktoru derlerdi. Millet çok doktorluğuna itimat etmezdi hani.
Ama sizin bildiğiniz e, öyle biliyorsunuz.
Bunlar kritik bir şeydi.
Peki merak ettim, ne oldu, ne oldu, ne yaptı sonra?
Şunu dört tane, dört dilim haline getirilmiş portakal kabuğu olarak kabul edin. Elinde şöyle tuttu. O da böyle heyecanla bekleme moduna girdi beden diliyle. Aynen şu hareketle önüne doğru alnının üstüne fırlattı. Bakın şu detaya dikkat çekiyorum. Bir tabağa koyarak uzatmadı o portakal kabuklarını. Eline aldı, alnının üzerine doğru aynen şu hareketle fırlattı. Hemen saldırdı doktor. Portakal kabuklarını halıdan aldı. Çok rahatlamış bir beden diliyle, aleti ruhiyeyle. Bir taraftan onun o konuşmaya devam ediyor gene. Konu her neydiyse o inkıta uğramadı. Bir taraftan onu dinlerken bir diğer taraftan aldı katır katır o portakal kabuklarını yemeye başladı. Ya o derecesini ben o güne kadar görmemiştim.